Olsun. Tabii gençliğin teknolojiyle olan buluşması çok güzel bir şey. Ve bu buluşmayı güzel bir şekilde kullanan siz gençlerin çalışmaları da çok güzel. Biz de pek teknolojiyle uyuşamıyoruz veya buluşamıyoruz. Bazı zaman siteye giriyorum, orada yazılanları okuyorum. Fakat e, kendim pek e, yazı yazmak da istemiyorum. Çünkü yazdığımız yazılar bazen polemik konusu oluyor. Buna girmek istemiyorum. Hem site yöneticilerini de zor durumda bırakmak istemiyorum. Yalnız yörenize sahip çıktığınız için, kendinize sahip çıktığınız için, kendi kültürünüze sahip çıktığınız için sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Ve site yöneticileri de böyle bir e, siteyi oluşturdukları için onlara yürekten teşekkür ediyorum. Yine e, siz gençlerin buradaki sanal anlamdaki kaynaşmanızı bu yemekte pekiştirdiğiniz için, bir araya geldiğiniz için ben gerçekten çok sevindim. Bu kadar genci bir arada görmek çok güzel bir şey. Yüreğime heyecan verdi, gönlüme heyecan verdi. Heyecanınızı yürekten paylaşıyorum. Hepinize iyi yemekler, iyi eğlenceler diliyorum, saygılar sunuyorum.